Tövbe.
Abi ne yaptın ya?
Abi ne yaptın ya?
Abi ne kazmasın ya?
Oğlum bakkal topu keserse siz alırsınız ha.
Olur mu lan öyle şey? Kim kesecek bizim topumuzu?
Ula veletler, ula bacaksızlar. Kaç defa söyleyeceğim burada top oynamayacak diye ha?
Amca oynayacak başka yer yok ki.
Başka yer kalmadı da burada mı tepesiniz sakın? Deyuslar.
Amca uzattın ama ya. Versene top, maç yapıyoruz burada.
Maç yaparsınız ha? <laughs> Maç yaparsınız ha? Alın size maç.
Oha kesti be.
Dedim oğlum ben size ne yapacağız şimdi?
Amca var ya.
Dağılın hadi dağılın. Namaza geç kalacağım sizin yüzünüzden veletler.
Benim bu adama bir şey yapmam lazım. Mutlaka bir şey yapmam lazım.
Gelecektiniz Cuma'ya arkadaş. Hocanın hutbesini nefessiz dinledim.
Hı hı, evet.
İlmi muazzam. Hitabı kelamı fevkalade. Nicedir böylesi gelmiyordu bizim camiye.
Bir dahakine inşallah.
İnşallah, inşallah.
İnşallah. Resimlerimi istemiştin, bırakıyorum Cuma. Hayırdır inşallah. Kim ola ki bu Cuma? Tövbe estağfurullah, tövbe estağfurullah, tövbe estağfurullah.
Vay anam vay.
Cuma'ya bak Cuma'ya. <laughs>
Ula şimdi bu karı senin arkadaşın mı?
Adı da Cuma mı?
Ben, ben, ben ne bileyim.
İlmi kuvvetli bir arkadaşa benziyor ama hakikaten.
Demek sen cuma diye bu karıya gidiyorsun ha?
Hem de yaşına başına bakmadan.
E, abuk subuk konuşmayın da. Ha sübhanallah. Hadi gidin başımdan hadi.
Gideriz zaten. İstesen de kalmayız.
Allah ıslah etsin seni, ne diyeyim?
Geçmiş olsun İdris amca.
Ulan sizi bacaksızlar. Gidin la başımdan.
Kızma amca, tansiyonun falan fırlar.
Cuma ablanın arkadaşı varsa ayarlasana bana.
Göstereceğim ben size gününüzü.
Ne yapacaksın yani? Zeliha bak şu kapıya.
Hemen açayım baba. Buyur amca.
Kızım, baban evde mi?
Evde.
Kimmiş o?
İdris amca.
Allah Allah, hayırdır inşallah. Geç bakayım kızım sen.
Hayırdır İdris Efendi?
Pek hayır değil Hüsnü Bey.
Ne oldu ki, mahallede bir durum mu var?
Var, var. Bir değil hem de iki durum var.
Yine ne oldu? Sen biliyor musun ne yaptılar? Yine yaptılar yapacaklarını.
Çocuktur, küçüktür dedik ama e, sabır taşı çatladı Hüsnü Bey. Müslüman adamım ben. Ne işim olur benim öyle muzur neşriyatla? Rezil oldum ahbaplarıma. Senin oğlanlar yüzünden iki paralık oldu şerefim, haysiyetim.
Olur mu öyle şey İdris Efendi? Kim inanır böyle işlerle uğraştığına? Besbelli şaka oldu.
Hem de eşek şakası.
Evet, eşek şakası, haklısın.
Çek şunun kulaklarını Hüsnü Bey.
Ulan siz beni millete madara etmek için mi geldiniz dünyaya? Mahallede sapık diye adınız çıkacak, ben de sapık çocukların sapık babası.
Baba bakkalda kaşındı ama bak. Öyle durup dururken yapmadık.
Kaşındı mı? Ne yaptı peki?
Topumuzu kesti baba.
Biz de cezasını kestik.
Cezaymış. Görürsünüz siz cezayı. Bir ay televizyon yok size, anlaşıldı mı?
Baba ya.
Sus! Cevap verme bana. O internet kafemi ne zıkkımsa oraya da gitmeyeceksiniz artık. Gazete mazete de yok. Arka sayfa güzelleri de yasak.
Ne yaptın baba ya?
O yasak bu yasak. Dünya gündeminden uzaklaşlar senin yüzünden.
Sus lan!
Vurma şu kafamı baba ya.
Ben size her akşam ne olmuş ne bitmiş gelip anlatırım çocuğum. Siz hiç merak etmeyin. Dünya gündemiymiş. Hadi kalkın buradan, kalkın odanıza yürüyün hadi. Odanıza yürüyün.
Üf ya.